Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ne oynuyoruz? Arkadaşlar sizinle beraber oynamak mobil ama bu sefer birinci değişmiş arkadaşlar şu anda. İnanmıyorum buna. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Yorumlara yazsınlar. Çok değişiklik olmuş arkadaşlar. İnanılmaz derecede. Evet. Sizinle beraber değişiklik arkadaşlar. PUBG Mobile'e hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size mobil oynayacağız. Yeni çıkan versiyonu. Abone olup ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Unutmayın arkadaşlar. Ve ziller tıklamayı unutmayın. Ve son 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 yeni bir PUBG Mobile çıkmış arkadaşlar. İsterseniz siz de benim oynadığım oyundan yükleyebilirsiniz, indirebilirsiniz ve oradan girirsiniz. Bir defa oynarsınız. Kaç defa çıkınca yine girince değişecek yani. Harika modu. Bunu yapana harika. Süper. 10 yıl sonra bombastik. Yes. Ve hazır mısınız arkadaşlar? Deneme bir güç yapacağız. Bu sefer 3 defa oynayacağız. Yes. Hemen başlıyor arkadaşlar. Şuraya basın. Evet başlıyor. Zorgunluk, zorgunluk. Yani borostik. Evet. Başladık tabii ki de. Bam bam bam. Tabii ki de şuradan çıkıyoruz. Demek ki biz şuraya bak buraya girmem lazım arkadaşlar. Nasıl ya? Nasıl gidiliyor? Şuradan gidiyordu. Hop hop. Aa bak şurada paketlerden bunu alabilirim. Şunu almak istiyorum abi. Paketlerden bunlar çok iyi. Çok çok. Bir tane sprey var. Hediyeler var. 20 dolar var.
Alabiliyor muyum? Lütfen alabilir. Hayır, hiç para yok ki. Hiç kazanmadık. Ama bugün kazanacağız arkadaşlar. Haber değil, haber haber. Mertloy başla. Başlıyoruz. Heyecanlısınız arkadaşlar. Başlıyoruz. Yok arkadaşlar. Bir güvenlik saldırıyor. Evet. Başlıyoruz. Umarım başlıyoruzdur. Hiç haberim yok şu anda. Hiçbir şeyden haberim yok. Ban ban ban. Ve Adingabers. Everest. Yeah. Evet, başladık şu anda, harika. Koş koş koş. 32 31 saniyemiz var. 0 saniyemiz var şu anda. Yes. Ha. Bak şimdi şuradan atlasak. Biz şuradan atlasak. İşte abicim şuradan atla. Atla abicim. Şuradan merak ediyorum ama şuradan galiba yol yok. Var mı şuna? Hayır, 4, 3, 2, 1, 0, 0. Hayır, uçak, uçak. Hayır. Uçağa bakalım şöyle. La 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 la. Direksiyon karşısında. Devam. Evet. Evet, atlıyoruz. Ah, bizim kardeşimiz de var orada. Bizim uçaktan atlayanlar galiba bizim takımdan arkadaşlar, onu bilmiyorum. Aa, every Wexler bomb. Bombastic. Gara gara gara. Şimdi en aşağıya düşünce paraşütsüz düştü. Evet, aynen şurada paraşüt açacak tabii ki de bizim oğlan, bizim kardeş. Tabii ki de şurada paraşüt açacak ama durar mısın yani? Dur dur dur. Hayır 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 hayır. Bak dönüş yapacağım. La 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 la.
Paraşütü şuradaydı ama hemen gitti koyuyor. E bir gidiyorum bir. Bu ne var? Ya al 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 al. Al. Şimdi şunu da aldık ama şunu almayı istiyorum. Aa sopa. Sopamız oldu. Bak şimdi sopanı istetsem ne olur? Bak. Beni vurmazsın niye ama abicim? Sen benim takımımdasın. Evet aynen. Bizim abicimiz bizim takımdaymış. Bak. Niye vurmuyor? Gel seni vurayım ben. Ama sen de benim takımımdasın. Ben seni vursam senin canın hiç yanmaz. O zaman bir tane silahımız var ya. İndi arkadaşlar. Şimdi eve dalıyoruz. Tabii ki de eve dalmasak ne yapacağız? Burada silah almamız lazım. Ama aha, burada bir tane de silahımız var ve sniper gibi bir şey yani. Çok iyi ya. Aldık aldık, hepsini aldık. İşte güzel deney yapmamız lazım arkadaşlar şu anda. Çok iyi vuruyor. Harikasın. Bu da çok iyi vuruyor. Allah'ım. Ne güzel silahlar almışım ya. Aman atışma gidiyor, korktum şu anda. Resmen korkma krizi. Evet aldık neyimizi şunda. Kask kask lütfen kask. Kask. Şimdi buradan aşağı inelim biz. Evet indik. Eve bakan oldu mu? Baktık mı biz bu eve? Evet aynen bakmışız. Şu odaya baktık mı? Bak, evet, yerde kaldı. Ne parayı aynen da aldık. Aynen bizim silahımızda bir 8 tane oldu mermi. Aa kask işte aşağıda var mı? Var. Çok güzel oldu. Çok güzel hazırlandım arkadaşlar. Şimdi dövüşmeye gidiyorum. Hadi gelin lan benden korkanın. Ya arkadaşlar bak şimdi korkan çocuğu olmaz. Şimdi ben korkmayacağım. Allah kendi Osman dedik. Allah Allah Allah. Gelin lan. Aa, burada kimse birisini öldürmüş. Bakalım neler varmış burada. Ne? Ve iki tane şey yapmış bizim arkadaşımız yanına. <laughs> Bu arada yer atanları var. Yani bayağı bir çok yok. Şöyle yaptık. Bak şöyle yapıyorum ben. Kendimiz görünmesin. Bak sadece kendimiz. Çok güzel değil mi? Aa! Benim niye ayağım yok? Sonra ben çıkıp Ben niye çıplak geziyorum? Onu anlamadım bak. Şimdi çıplağım. Çıplak bir tane ayağım var benim. Şöyle yapsak. Şöyle vuruyor. Aa, bu levye. Levye. Allah'ım sinirleniyorum ya. Allah'ım ya. Ne yapıyorsun lan? Allah senin belanı versin. Hayır. Bak bir de terbiyesiz gelip benden. Oha. 81 tane adam hayatta kalmış. Bak şimdi arkadaşlar ben oynadım ya. Öldüm tabii ki de. Ama şimdi bir şey yapacağım bak. Ölmeyeceğim bu sefer. Hayatta kalmayı deneyeceğim. Yani hiç insanların üstüne gitmeyeceğim bu arada. Yani kanalıma da abone olmayı unutmayın. Şimdi evet aynen. Şimdi hemen başlıyorum. O duruma. Evet arkadaşlar, hayatta kalmayı deneyeceğiz. Hemen başlıyoruz. Çok güzel müziği var ya. Hayret. Bence de. Çok süper. Şu anda bizim iki indiriliyor. Bir güvenlik incelemesi yapılıyormuş. Harika. Bu oyunu yapana harika. Muhteşem. Evet, başlıyoruz. Hemen başlıyoruz. Çünkü doldu. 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 Bak şimdi böyle fıçır fıçır sesler gelince. Bakın bakın dinleyin. Bak bak geldi. Bak şimdi hayattayız biz. Şu anda doğduk. Bakın bakın. Fıçır fıçır sesler geliyor demiştim. Demiştim. Aa! Aman ne çabuk. Yok artık. Yaklaşlar. Evet aynen aynen. Bombastik koku. Ay. Oo, çok iyi. Dondum dondum. Uyumam geldi. Aa, kendi kendini kontrol edebiliyorum. Şöyle düşünce böyle. Allah'ım Bismillah. Bir şey deniyordum ama ya. Şu kadar da adam mesafeden paraşüt açıyor lan. Biraz aşağıya gitmek lazım. Ama öyle olmaz. Haritaya bakın şu anda. Haritada neredeyiz biz? Bu hala mı devam ediyor? La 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 la. Oh bismillah. Hayatta kalmayı deneyeceğim. Hemen kaçmalıyım. Ev bulmalıyım, silah bulmalıyım. Ve ölmemek için bir tane de dostum, ben ölürken beni kaldırmaya çalışır mısın? Ben seni takip edeceğim. Ama bu arada kardeşim sen üşümüyor musun? Yani burada kış yani. Kış gelmiş arkadaşlar. Şu anda normalde bakın kış gelmiş. Bakın. Evet, bomba alalım. Bir tanemiz bomba olsun. Şunu da alalım. Yeri varmışken. Şuraya boşluk gidelim bak. Kendimizi göstermeyelim. Hemen eğilelim. Baba Bizim niye şeyimiz yok? Silah alamadık tabii ki de. Arabalardan kullanabiliyor muyum? Bence de yok. Kullanılmaz bir araba şu anda. Yani tamir edilecek bir tane halde değil. Ama haksızlık bu. Sen nerede giydin? Nerede aldın o silahları? Nereden aldın? Arkadaşlar evler gördüm bak. Senden önce gitmek istiyorum. Bana sıkma zaten, bana sıkma benim canım gitmez. Çünkü sen yani benim dostumsun. Aha burada Snoke bakayım. Snoke. Neredeyiz biz? Snoke diye bir şey var. Burada Oha! Anam ölüyorlar. Peki. Ha! Arkadaşlar bakın. Ha, sen de mi oturdun kardeş? Ben çıktım. Çabuk. Aman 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 aman. Yuhuu. Havale baksa. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakın o orada yazmış ya çevirme imkanı. Bakın okuyorum size. O arabanın gittiği de Yön tuşları var ya. Böyle sağa sola yok. Bakın ileri geri gidiyor ya. Bak onun tam dibinde şahıs yazısı var. Şahıs bir diye bir şey var. Anlamadım. Ama ona basarsanız yani bir böyle kullanıyorsunuz. Bir de böyle. Ama böyle kullanıyorsunuz. Bye bye. Hayatta kalmaya çalışıyorum şu anda arkadaşlar. Arkada yapacağım. Ama insana göre bakayım. Nerede? Heh, şurada. Oh yeah! Ne yapıyor lan o? Arkamdan mı çıkıyor? Vay seni terbiyesiz. Nerede lan o? Yine mi orada? Vay seni terbiyesiz ya. Ne? Buraya adam öldürmeye geldik. Lan sen öldün mü? Yeah! Bomba birleşmiş oldu arkadaşlar. Burada birisi girdi. Şimdi geliyorum arabacı. Hemen geliyorum arabacı. Oh! Ne? Boş mu? Yok artık. Kimde boş olur ki? Zaten onun şeyi yok. Zaten canım da gitti. Lan oğlum ben senin dostunum. Niye bana vuruyorsun lan? Sen kime vuruyorsun? Hey! Ben sana ne diyeceğim? Ya benim hiç yok. Benim hiç yok ki. Ben ölmek istiyorum ya. Ne yapayım? Çok kötü lan bana. Oo, burada bir sürü şey var. Ölmeyi bekliyor oyna. Yok artık. Ama silahın mermisi yok. Ha kim onu vuruyor? Öyle atmıyor. Mermi de yok. Ne? Sargı. Aa, kulağım kulağım. Aha burada birisi.
Hemen şunu gideyim, boş mu değil, boş değil mi diye. Şuna bakayım. İnşallah mermi var. Yay! Mermi buldum. Mermi. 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 Mermi buldum. Hayret bir şey, yine de mermi buldum ama silahım olmadı. Oh kardeş, seni almayacağım ya. Radyonu da açalım. Oh. Kardeş geliyor mu? Geliyor mu? Gelmiyor mu? Tamam o zaman ben gidiyorum. Eyvallah. Lan ne zaman oturdun? Allah belanı versin, ödümü kopardın. Ben geliyorum dedin, gelmiyorum dedin, geldin oturdun. Sargı bezi mi olmuş oğlum ya? Yaralandın mı? Geçmiş olsun. Arkadaş geliyor mu? Gelmiyor mu? Tamam gelmiyor. Gidelim abiciğim. Evine haberim yani. Benim de akşam şöyle ninem gelecek, babaannem gelecek, bir de annem gelecek. O zaman ben seni eve bırakayım. Ben de gidiyorum. Tamam bak. Şimdi sen o motosikleti ne yapıyorsun? Otur bakalım. Sen biner misin? O yani şey. Bir dakika arkadaşım, geliyorum hemen. Ses verme. Lan Allah belanı versin, ne istiyorsun ya? Ya ayıp ya. Biliyorum şimdi. Ana! Geliyorum şimdi senin. Allah. Bu da düştü bırakıyorsun. Ölüm görünmüyorum ya. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi hayatta kalmaya çalışıyorum ama şu anda ölecek gibi hissediyorum. Terbiyesize bak ya. Arabamı çalıyor gidiyor. Ya ben yazık o arabaya bak, biliyor musun sen, yazık. Çünkü ben o arabayı yere bıraktım. Geliyorum şimdi geriye oraya. Oha! Hareketlere bak şimdi arkadaşlar. Bakın şimdi ne yapacağım bakın. Geliyorum şimdi oraya. Tamam ya arkadaşlar, boş verin. Oh! Oha! Motor mahvoldu, gel buraya. Gel gel. Gel, gel. Allah!
Geliyorum şimdi oraya. Döveceğim hepsini bileceğim ya. Bekle. Benim arabamı çalıyorsun gidiyorsun ya. Çünkü hala Konaklı'ya gideceğim ya. Konaklı'ya gideceğim dedim. Allah. Ana düştü. Ben çok teşekkür ederim. Lan. Lan seni var ya. Sen ne kötü şeysin lan sen. Beni de bekleyin lütfen. Lütfen beni de bekleyin artık. Ne çabuk lan. Araba istemiyor ki. Kaç kalktı bunun ya. Ya mahsur kaldım burada. Niye haber vermiyorsun ya? Motorum nerede? Lan motorumu da mı çaldın? Lan ne yaptın sen lan? Allah. Kafamdan gitti ha, öleceğim ben. Ha bak terbiyesizler bile sıkıyor ya. Sıkıyor. Sıkmayın lan, sıkmayın. Bakın şurası mavi bölge. Diyorduk yani bize mavi bölge yasak. Uyarı. İşte görüyor musun? Uyarısı bitti. Yani biz onun yani inanmalıydık. Ama bak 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 hala motosikletim çalmış ya. Motorumu çalmışsın gidiyorsun terbiyesiz terbiyesiz. Oyun alanı buraymış zaten. Diyor yani uyarı kırmızı bölge yasak. Ama ben burada pat diye ölürüm yani. Oyun alanı 3 çok hızlı geçiyor şimdi. Az kaldı ölmemize. Ondan 3'e kadar sayalım ölelim. 1, 4, 10, 9, 8, 7, 6. Gemi falan bulmaz mıyım ya ben burada? Aha bak terbiyesiz bak, benim motorumu burada bırakmış gitmiş ya. Vay senin terbiyesiz ya. Ben benim motorumu özledim ama ölüyorum şu anda. Ölüyorum vallahi ölüyorum sana bilmem. Çabuk! Hocam balığı. Allah! Motorum de çok güzel özledim. Ya vurmayın bir şey olmaz. Vurmayın lütfen. Şimdi görürsün. Vurmak neymiş görürsün. Hadi burada görelim. Ben vuramıyorum değil mi? Canıma geliyor. Canıma niye geliyor?
Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu sefer hayatta kalmayı başardık ama bir dakikalık hayatta başarmayı kazanabiliriz şu anda. Aa, 12 adamlar hayatta kalmış. Bizim takımlardan 12 tane hayatta kalmış. Bence de öyle yani. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle PUBG Mobile oynadım. Ve sizden lütfen lütfen bakın bu videoda hayatta kalmayı başarmayı istemiştim. Lütfen ama size lütfen diyorum ama lütfen benim videomu beğenin ya. Bak lütfen beğenin. Çok sevinirim beğenmesiniz. Yani 300 bin like hiç bana gelmemiş. O zaman lütfen beni destekleyin şuradan. Bana yani yorum atın ve beğenin ve teşekkür ederim. Sağ olun.